Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağacının karanlığıdır, elindeki elma ile başlayan. Bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında esen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli oluyor bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman çok çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar. Su kenarında ki ben Mona, bulurum seni.
Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel türküyü bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her yanımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Gülcenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.